Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Mehmet Umde kardeşimizin barakasındayız. Dün talihsiz bir olay yaşamış. Zaten kendisi bize açıklayacak. Osmaniye'den açık arttırmadan aldığı gö- gümüş kuyruğu maalesef kargalara yem etmiş diyelim. Mehmet şöyle bir istersen bir eline al. Burada biraz parlıyor. Şöyle içeri al, bir içeride bir bakalım. Oo, burayı da mı delmiş? Sabit tutsana bir. Nasıl oldu?
Bu kuşumuz bir, an, bir anlık dalgınlığımıza geldi. Arkaya yayılmaya gitmişti. Bu cülük ekesi yavru yeni yeni yeme düşmüştü.
Şu şeye mi? Şu yeşilliğin oralara mı? Heh.
Yeşilliğe yayılmaya gitmişti.
Heh.
O arada sesler geldi. Ben de bahçeye su doldurmaya gitmiştim. Baktım kuşumuza karga saldırmış.
Heh.
Karganın elinden zorla aldım.
Nerelerine vurmuş bir göstersene.
Kafasına vurmuş. Kafasını delmiş şuradan.
Oo.
Ondan sonra şu kanat altını delmiş. Direkt ölümcül vuruşlar yapmış yemek için. Şu göğsünü delmişti. beş tane dikiş attım göğsüne. Ben dikiş var, siyah iple diktik.
Dikiş var mı, belli mi dikiş?
Dikiş görünmez büyük ihtimalle kamerada.
Dur bakalım. Sabit tut. Bir de diktin yani. Sanki şurada var gibi herhalde.
Annemle, annemle beraber evet beş dikiş attık. Şu evet kursağa dün su verdim, yem verdim.
Kursağı mı orası?
Oradan geri çıkıyordu. Şu an çıkmıyor. Şu iki kanat altını delmiş, göğsünü delmiş, şu ayağının üstünü delmiş.
Burayı, burayı ama şey yapmamışsın.
Yok, orayı dikmedim.
Dikmemişsin.
Deri olduğu için, ayak altı olduğu için ayağının üstü.
Ha şey diye, kursağı delik diye su akıtıyor diye mi?
Evet, su akıtır diyor. Kanadını koparmış. Ondan sonra kafasını, gözlerine vurmuş. Yani bir dakika daha geç kalsaydım bu yavruyu öldür öldürürdü.
Bu hani şey demiştin ya bana, e, Osmaniye'den bir mesaj atmışsın.
Evet.
Bu kuş aldı. O kuş değil mi bu?
Çok güzel bir yavru, çok güzel bir kuş. Kuyruk on numara, kapağı var.
Oo.
Ne güzel erkek keki.
Kaç tane yerinden vurmuş? Bir say hele bir. Bir.
Kafasından şu üst iki, göğsü üç, dört, beş.
İki. Üç. Şurada da var. Beş. Yan tarafı.
Benim gördüğüm kadarıyla altı. altı yerinden delmiş.
Altı tane. Gözü de dersek.
Bir de iki gözünü de vurmuş.
İki göz sekiz.
sekiz yerinden. Ben hemen bunu karantinaya aldım. Antibiyotik ilaç verdim.
Bir şey diyeceğim. Yaşar mı bu, yaşamaz mı?
Bunu yaşatmaya çalışacağız. Dün daha kötüydü.
Heh.
Kırmızı iğne var.
Heh.
Batikon sürdüm. Kırmızı iğne sürdüm bu sabah. Yaralarını pansuman yaptım.
Dün desene daha kötüydü. Kurumuş biraz.
Dün daha kötüydü.
Dün seni çağıracaktım işte olduğun için.
Evet.
Kargayı da çekerdik. Şeyi de.
Sabah çay içmeye geldiğimizde şuradan karga sesi geliyordu ya, bağırıyorlardı. Belki de buna bağırıyordu.
Kargalar. Kargalar bir kümese alıştı mı devamlı geliyor.
Heh.
Pompayla yem verdim, su verdim. Ee, geçen hafta da bir kedi yedi kuşumuzu.
Yapma ya.
Beyaz gümüş kuyruk yavrumuzu.
Hangisini? Ayağı kırık olanım.
Ayağı kırık olan.
Ciddi mi diyorsun?
Tam da düzelmişti. Şurada oturuyordum, şuradan yedi. Arkasından koştuk ama alamadık.
Ciddi mi diyorsun Mehmet?
Yani
Hatta çit edecektin onu, ben ikine vuralım falan diyordun değil mi?
ne diyecektik? Sana da söylemiştim. Sana verelim diye bu dişiyi. Seni gümüş kuyruğa. Yavruya elimizden geldiği kadarıyla iyi bakıyoruz. Antibiyotik ilaç verdim, yemini verdim, suyunu verdim, dikişini attık. Pansuman ettik yaralarını.
Su geliyor buradan, baktın mı hiç?
Buradan artık su gelmiyor. Büyük ihtimalle kapandı. Şu an kursanda su var.
Hmm.
Yani direnirse bir haftaya kadar yem, yem yemeye başlar.
iki üç aynen iki üç güne kendini belli eder.
O zaman da ölmese yine bir video çekeriz.
Tamam.
Zaten ya en iyi kuşumuz ölür ya en iyi kuşumuz kaçar. Bir türlü nasip olmuyor, kısmet olmuyor.
Aynen öyle. Benim de en iyi tavuğum şu anda sallabaş oldu.
Evet, videosunu izledim sabah.
Onunla uğraş. Hayırlısı bakalım. Dostlar, Mehmet'le e, filo güvercini ve elvan güvercinleri ağırlıklı e, besleyeceğiz. Yavaş yavaş hazırlıkları yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda kümes aşamalarını tek tek sizlerle paylaşacağız. Kar-
Yavrularımız büyüdü. İstersen bir çekelim.
Onu şöyle yapalım. Dostlara şöyle ufaktan göstereyim. Bir gün ayrıyeten özel bir video çekelim.
Turşu suyu içiriyorum kuşlara.
Niye?
<laughs> Enfeksiyon kapmasın diye iyi geliyor.
İyi mi geliyor?
Kursağı temizliyor. Hasta kuşlara iki üç gün verdim turşu suyu.
Heh.
İyi geldi gibi.
Burada yine erkeklerin mi var?
Burada erkeklerim var.
Kanatlarını kırptın mı yoksa
Kanatlarını kırptım. Kapıcılıklarının kanatlarını kırpmadım. iki üç tane kuşumuz gitti.
yine mi gitti?
Evet.
Dostlar, bu arada bir e, duruma açıklık getirmek istiyorum. E, kanalımız yavaş yavaş izlenmesi artıyor. İzleyicilerin büyük bir çoğunluğu e, samimiyetimize inanıyor. Videoların güzel olduğunu söylüyor. Yalnız e, kameranın kalitesinin biraz daha iyi olması gerektiğini söylediler. Ki ben de, bence de haklılar. Şöyle bu yazı atlatıp Eylül'e doğru e, güzel bir kamera alacağız. Biraz maddi imkansızlıklar var. Çok güzel profesyonel bir kamera almayı planlıyoruz. Bunu buradan belirteyim.
Gümüş kuyruğun güzelliğine bak. Bu da bizdeki kaplanın yavrusu, kaplan postaların yavrusu. Bizim yavrular da böyle olacağını umut ediyoruz. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.